Selam herkese, ben Boğaç.
Ben de Mustafa.
Mustafa, ben bugün bir haber okudum ve bu haberde yazan şey şuydu. Bütün dünyanın sürekli tıkladığı, o web sitesinden çıkmadığı bir site keşfettim.
Neymiş o?
Kızlar soruyor nokta com.
Aa şimdi ben erkek halimle kızlar soruyor nokta com'a girmesem olmaz.
Evet. Biz de dedik ki o zaman bugün dünyanın girdiği bu siteye biz de girelim ve bir şeylere bakalım.
Evet, çok garip entry'ler bulduk. Çok garip entry'ler yakaladık.
Evet. Buradaki soruları dedik ki biz cevaplayalım.
Oradaki kadınların sormuş olduğu soruları kendi erkek görüşlerimizle cevaplayacağız. Çok güzel sorular vardı.
Ben çok şaşırdım. Bu kadar güzel sorular beklemiyordum.
Evet. Ben
Gerçekten dünyanın girdiği kadar varmış bu siteye.
vallahi ilk başta ben bir ön yargılı yaklaşıyordum kızlar soruyor nokta com'a ama sonrasında ben çok beğendim siteyi. Seninle beraber girince.
Evet. Ben şu an bütün sosyal medya hesaplarımı kapattım. Sadece bu sitede takılacağım artık.
Evet, ben de iftardan sahura kadar kızlar soruyor nokta com'dayım. Sizlere de tavsiye ediyorum. Bu açıda teşekkür ediyorum kızlar soruyor nokta com'u bana keşfettirdiğin için.
Ben, ben teşekkür ederim. Ben çok memnun kaldım.
İstersen yavaştan başlayabiliriz.
Başlayalım sorularımıza.
Entry'lerimize hemen başlıyoruz. İlk olarak kadın arkadaşımız gizli üye sormuş ki eşimi kedi beslemeye nasıl ikna edebilirim?
Ha bak, güzel de sormuş.
Evet.
Şimdi sence nasıl ikna edebilir?
Hayvansever bir toplumuz öncelikle. Ya o, o Evet, ben şu şekilde düşünüyorum.
Evet, yani hayvanları severiz.
Şimdi kedi beslemek biraz daha ticari bakılıyor bizim ülkemizde.
Evet.
Eşine şöyle bir şey söyleyebilirsin. Ya aşkım biz bunu alalım, doğurtalım, ne bileyim çiftleştirelim, onun yavrularını satalım.
Bak ben olsam ikna olurum.
Ek gelir.
Ek gelir kapısı abi. Kedinin mama parasını çıkartırsın ya.
Kesinlikle.
Bence bu cevap tatmin edecektir bu hanımefendiyi.
Ya Boğaç'cığım şöyle de bir ön, ön görülebilecek bir şey var.
Hı hı.
Artık kediler de sponsor alıyor biliyorsun.
Tabii.
Whiskas'lar falan filan sponsorlu bir şekilde yolluyorlar.
Gerçekten mi?
Tabii Instagram fenomeni olan kedilerimiz, köpeklerimiz var.
Ama ben işte son zamanlarda sadece kızlar soruyor nokta com'a girdiğim için ben sosyal medyadaki bu kedi sponsorluklarını kaçırdım.
Ha evet, sen kaçırmışsın orayı.
Ama güzel bir gelişme kediler açısından.
Hmm, anladım. Sanırım e, sen yeteneksizsinizdeki o köpek, birinci olan köpekte kaldın sanırım.
Ben en son onu gördüm.
Ha, anladım.
Ona acaba ödül olarak bir milyon mama mı verdiler yoksa nakit mi ödeme yaptılar?
Ben beş ben beş yüz bin T L para ödülü verip onun tamamına mama aldı diye biliyorum.
Güzel yatırım.
Bence de güzel bir yatırım. Sonuçta gıda sektörü bu.
Gıda sektörü, gıda bitmez abi.
Köpek acıktıkça yer.
Tabii arada tırtıklar sahibi de.
Kesinlikle öyle diyorum.
Bakın bu neymiş ya?
O yeteneksizsinizde birinci olan köpeğin adı neydi ya?
Max.
Max miydi?
Max.
Max, evet. Allah rahmet eylesin buradan.
Öldü mü?
Evet, öldü o köpek.
Ah.
Bence ilk sorumuzu gayet güzel bir şekilde cevapladık.
Evet.
İstersen diğer entry'mize geçebiliriz.
Bir sonraki soruya bakalım.
Bir erkek neden her yerden engellemez diye yazmış bir kadın üyemiz.
Ha. Bak.
Güzel. Bu da güzel. Trik bir soru. Burada bir kandırmaca var.
Ya bunu boşa söyleme bu aç bir güzel bir soru değil. Bütün sorular güzel. Kızlar soruyor nokta com bu ya.
Doğru. Özür dilerim. Doğru. Engellenmediğinin de farkında burada hanımefendi.
Ben şunu anlıyorum. Bu geçmişteki ilişkilerinde hep engellenmiş.
Hep engelle. Yani böyle bir baskı var üstünde.
Evet.
Demiş ki ben bundan ayrılırsam beni engeller.
Evet.
Bu da engeller. Bu da engelledi.
De- demiş ki ya da ablamız şu şekilde düşünüyor olabilir. Bir insan e- eğer ayrıldıysa engelleyecek.
He.
Engelle, engelle, engelle.
Bir erkeğin de neden engellemediğini hemen söyleyeyim ki insanların kafası daha fazla karışmasın.
Evet, bence asıl sorumuza evet.
Evet. Ee, bir yedekte tutmak isteyebilir.
Ya yedekte tutma,
Bir geri dönüş kapısı gibi diyelim.
yani yedekte tutma derken arkadaş olarak görüyor olabilir.
Friendzone olabilir. Bu bak bura çok tehlikeli.
Friendzone'a düşmüş olabilir.
Bura çok tehlikeli.
Tabii.
Buna dikkat edin.
Biz sevgiliyken yapamadık, arkadaş kalalım.
Bir de onu deneyelim.
Evet.
Olabilir. Neden? Yani illa engelleyecek diye bir şey yok.
Kesinlikle.
Zaten kaç tane mecra var şurada engelleyecek?
Evet. Geçmişte yaşadığınız olayları neden başka erkeklere yansıtıyorsunuz değil mi?
Hepsini engellese kesinlikle. Yani bir de şu var. Hepsini engellese her yerden kızlar soruyor nokta com var. Oradan engelleyemez.
Peki bu sorudan e, yanıtımız nedir? Özet bir şey.
Özet, arkadaş belki e, sotede bırakmak istemiş olabilir.
Bence sote kelimesini ben doğru buluyorum. Bence, bence de.
Kenara soteleyeyim demiş. Bir de başka bir çiçeklere bakayım demiş. Eğer sümbülü beğenmezsem tekrar menekşeye dönerim demiş.
Bence de ben tamamen katılıyorum sana. Ben menekşe değil de gül olduğunu düşünüyorum. Çünkü daha basit bir olay gibi geliyor.
Olabilir. Değişebilir. Bu kişiden kişiye değişebilir.
Evet. İstersen diğer sorumuza geçelim.
Geçelim.
Sevgilim atletli fotoğraf istiyor demiş.
Allah Allah.
Evet, uzun süredir sevgilisi ve benden atletli fotoğraf istedi. Nude falan istemedi, yanlış anlaşılmasın demiş.
Belki adam şimdi atleti son zamanlarda insanlar spor yaparken giyiyor. Belki kız arkadaşının ne kadar sportif olduğunu görmek istemiştir.
Ben ondan dolayı değil, belki doğum günü yaklaşıyordur, bir hediye almak istiyordur. Ne tarz giyiniyor diye.
Ha, bak bu da olabilir.
Ben şimdi şöyle dedim ama senin dediğin doğru.
Şimdi bu senin dediğin bir daha doğru geldi bana sonra.
Atletli fotoğraf. Ama şimdi şöyle bir şey var Boğaç'cığım, karantina sürecinde insanlar spor yapmaya entegre şu anda.
Tabii ev, evde herkes dumbbell çalışıyor.
Ya benim anladığım kadarıyla ben tamamını okumadım. Böyle on dakikada bir istiyormuş atletli fotoğraf, atletli fotoğraf.
Allah Allah.
Diyor acaba spor yapıyor mu diye düşünüyordur.
Olabilir. Yani karantina süreci hepimiz evdeyiz. Hepimiz kilo alıyoruz.
Hı hı.
Sen atletle spor yapıyor musun?
Evet.
Bir bunu bir check etmek istemiş olabilir. Çünkü kilo almasın, bir şey olmasın gibi.
Ya bir de bir de en böyle ücra, yani insanların yüzde doksanında görülmeyen, yüzde onluk bu garip insanlarda görülen fetiş olayı vardır.
Olabilir. Belki atlet seviyordur.
Atlet fetiş. Bence de o da olabilir.
Çeşit çeşit atletler var piyasada.
Herkesin bir fetişinin olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Atlet fetişi de bana çok da Kötü gelmedi açıkçası.
Yani garip ama kötü değil.
Bence de.
Olabilir. At ablacım.
Yani ben bu şekilde düşündüm bunu.
Ben de, benim de hoşuma gitti bu senin düşüncen.
Evet, tekrardan farklı bir entry'ye geçelim istersen.
Bir sonraki sorumuzda devam edelim.
üç favori sorum senle. Sen buldun bu üç favori soruyu.
Evet. Güzel denk geldi.
O gözden kaçırmadığın için öncelikle seni tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bu favori üç sorumuzdan ilki geliyor. Hayatımda ilk defa erkek arkadaşımı kendi evimde ağırlayacağım. Neler yapmalıyım? Tavsiyeleriniz neler demiş.
Oo.
Şimdi bak, bu çok güzel bir soru.
Güzel. Bak bu gerçekten samimiyetin göstergesi bu.
Bir kadın ilk defa erkek arkadaşını evine çağırıyor. Hayatında ilk defa böyle bir tecrübe yapıyor. Tavsiye alması gayet normal.
Gayet normal.
Ben şöyle düşünüyorum öncelikle. Gelmesine bir saat kala, birazcık hani bu ilk defa olduğu için demek ki ilişkinin başları.
Evet.
Önemsediğini göstermek adına akşam yedide mi gelecek? altıda at. Bak senin için hazırlanıyorum.
Bak yemek hazırlıyorum.
Yemek hazırlıyorum ki.
İlla ki bir yemek faslı olacaktır.
Tabii ki, tabii ki.
Bak ne güzel masa düzeni. Bak senin için yaktım bu mumları gibi önden hazırlık.
Evet. Tabii.
Bir ilişkide bir heyecan yaratma.
Evet. Tabii ki. Ne yemek yaptığınızı söyleyebilirsiniz. Yemeğin fotoğrafını atabilirsiniz.
Heh. Bak sana fırında makarna hazırlıyorum.
O da şöyle bir karakter analizi yapabiliriz burada. Eğer o arkadaş diyor ki ben fırında makarna yerine fırında mercimeği daha çok severim gibisinden düş- düşünüyorsa o gecenin sonunda bir şeyler olabilir.
Severim. He, o olabilir. Ona dikkat edin.
Ona dikkat edelim.
Orada erkek arkadaşımız biraz daha heyecan katmak istiyor. Bir mesaj veriyor olabilir.
Olabilir.
Bir alt metin var burada.
Bunlara dikkat. Tabii ki bunlara dikkat edebiliriz. En önemli noktalardan biri yemek esnasında kendinizi daha kaliteli bir insan gibi göstermek.
Evet.
Evlilik muhabbeti açmak.
Daha olgun, daha büyük göstermek kendini.
Tabii ki. Tabii ki ya. Sonuçta ilk defa bir insanla evde kalıyorsun. Onun amacını belirlemek lazım.
Tabii.
Ya sen mesela geç atabilirsin. Kuzeniniz evlenmiş olabilir. Bak benim kuzenim de evlendi.
Evlendi.
Evlendiği gün hamile kaldı.
Şu parmağa baksana, yüzük girer mi?
Ha, bunları geçiştiriyorsa işe yaramaz adam.
Onu hemen postala gitsin.
Ama daha böyle hevesle cevap veriyorsa tamam, o onunla istediğiniz kadar öyle takılabilirsiniz.
O adam işte bir sonraki yemeğe davet edebilirsiniz. Şimdi yemek yendi. Yemek faslı geçti. Geceyi ilerleyen saatlerinde bir filmle süsleyebilirler.
Ha evet. Evet.
Bir film izlenebilir. Bir film iyi gider.
Yani şimdi şöyle bir şey söyleyebilirim bu konu hakkında da.
Evet.
Ev sahibi kadın olduğu için film izlemekte de söz sahibi onun olduğunu düşünüyorum ben.
Evet.
Şöyle düşünüyorum. Kadınların klişelerden uzaklaşıp nasıl yakınlaşırım diye düşünerek romantik komedi izlemeleri yerine ben korku filmi diye düşündüm.
Aa, güzel taktik.
Çünkü yani korku filmleri Dabbe gibi, Siccin gibi ağzımdan aldığım lafı, Siccin gibi filmleri izleyerek kendilerinizi daha yakın hissedebilirsiniz.
Siccin gibi.
Yani o sırada illaki korkmalar, ürkmeler.
Evet. Başarılı da bir ta- süreç bu.
Evet. Korkmalar, ürkmeler olacaktır. Ay canım benim korktun mu gibi böyle şeyler yapacaktır muhtemelen erkek arkadaşınız.
Mu yani tecrübeyle sabit.
Tabii ki. Tabii ki sonuçta erkeklerin bir koruma içgüdüsü var.
Bir, bir şey var yani, böyle bir erkeksi duyguları orada kabarır.
Tabii ki. Bu konularda bence daha iyi süreçler elde edebilirsiniz. Ama yok, biz daha çok arkadaşhane şeyler yaşamak istiyoruz diyorsanız film bittikten sonra sohbeti ilerletmek adına film hakkında konuşabilirsiniz.
Hmm. Film hakkında tartışabilirsiniz. Ben şu sahneyi beğenmedim.
Tabii ki bu evet.
Sen ne düşünüyorsun?
Evet, bunun gibi kültürel sohbetler olabilir. Bunun için de film önermek istesek Recep İvedik gibi serili filmler.
Hmm. Gibi seri filmler.
Tabii ki yok canım benim ya şu burası çok komiğime gitmedi gibi.
Ben çok gülemedim ama sen güldün gibi.
Evet, gibi gibi. Hem evet, hem bu çok kaliteli bir içerik.
Sen de buna mı gülüyorsun gibi.
O insanın mizah seviyesini de ölçebilirsiniz bu şekilde.
Oradan öğrenebilirsiniz tabii.
Evet, bunun gibi şeylerle bir gününüzü çok rahat bir şekilde geçirebilirsiniz. İstersen diğer sorumuza geçelim.
Bir diğer soruya bakalım.
Eski sevgilimi geri döndürmek için nasıl bir mesaj atabilirim yazmış ablamız.
He. Şimdi eski sevgilini geri döndürmek istiyorsan burada biraz zeki olman, biraz sinsi hareketler yapman lazım.
Dişiliğini kullanmak diyelim ona.
Evet. Ya arada sırada kendini ona hatırlat. De ki ya ben de bugün fenalaştım.
Ya. E, serum.
Bak serum fotoğrafı at. Ya bugün de serum taktılar.
Ben tabii ki ben hiçbir erkeğin eski sevgilisinin numarasını sildiğini düşünmüyorum.
Ben de düşünmüyorum.
WhatsApp durumuna illaki merak edecektir. Bir arkadaşından, bir dostundan bakacaktır.
Bir bakar. Der ki ya hayırdır ya, geçmiş olsun.
Kıskandırma.
Aynen.
Bak ben mutluyum.
Ha evet.
Bu bugün de gece kulübüne gittim.
Bugün de keyfimi keyif ediyorum ya.
E, keyfe keder.
Bugün de bak ben nerelerdeyim. Abi bir merak uyandır. De, nereye gitti bu ya desin.
Yani tabii ki kesinlikle ben öyle olduğunu düşünüyorum. Yani bir, bir eski sevgiliye döndürme muhabbetinin bu şekilde ilerleyeceğini düşünüyorum ben.
Evet. Bu şekilde bir merak uyandırıp ya iyi misin diye bir sorar.
Kesinlikle ben öyle düşünüyorum.
Ya gece rüyamda seni gördüm, iyi misin?
Bu en basit örnek.
En basiti. At mesajı.
Evet, e, e, yaratıcı değilseniz bu.
Aynen.
Farklı bir yöntemi de var tabii ki. Kendini geliştirerek karşındaki insanın lan ben neyi kaçırmışım dedirtmek ama Türk toplumu biraz daha bunu e, ilerleyen...
He bak. Evet. Hazır değil gibi buna.
Evet, buna biraz daha hazır.
Buna biraz şey gibi.
Evet, ben de böyle düşünüyorum. Bir sorum daha var. Sevgilim abaza mı yazmış.
Ha.
Arkadaş sevgilim abaza galiba. Kedicik yaramaz oldu falan diyor bana açıkçası. Gülüyorum, komiğime gidiyor. Ne yapayım diye yazmış.
Bak bu.
Bence yanlış yöne çekiyorsun. Kedicik o manada olmayabilir. Senden gizli bir kediciği vardır. Bir kedi sevgisi vardır içerisinde.
He.
O şekilde de olabilir. Tabii ikinci anlam da olabilir. Kedicik.
Olabilir. Kedicik kedicik.
Efendime söyleyeyim miyavlıyor, karnını doyurmak istiyor.
Kedi bir hareketlendi.
Evet, süt kusacak gibi.
Burada kıpır kıpır duvara tırmanıyor gibi.
Tabii ki canım onlar da olabilir. Bunlar insani duyguların, in-, insanın ihtiyaçlarının bir tepkisi.
Olabilir bunlar. Tabii.
Her kişide farklı tepki olarak geliyor. Kiminde kedicik olur, kiminde yılan sevgisi gibi olabilir.
Olabilir.
Yani bu kişiden kişiye değişen bir şey sonuçta. Onda kedicik, bunda yılan, ne bileyim ayı gibi.
Ayı olabilir.
Kesinlikle.
Kaplan olabilir.
Tabii farklı anlamlara yormamak için gerektiğini düşünüyorum ben.
Gerekir.
Diğer bir soruyu alalım.
Bir sonraki soruyu hemen açıyorum.
Son favori, ayrıca son soru.
Oo, hadi bakalım.
Erkek arkadaşım Kayserili. Haftaya Kayseri'ye onun yanına gideceğim.
Hı hı.
Kayseri'yi de bayağı bir övdü. İç Anadolu'nun İzmir'i olduğunu falan iddia ediyor. Benimle dalga mı geçiyor yoksa gerçeklik payı var mı demiş.
Oo, şimdi yalan söylediği konusunda hemen şöyle bir şey yapayım. Gerçeklik getireyim buraya. Anadolu'nun İzmir'i falan değil. Bura bildiğin Anadolu'nun Paris'i, Anadolu'nun Venedik'i.
Venedik'i de şuradan getiriyoruz. Dört bir yanı barajlarla çevrili. Deniz gibi, Kuşçu gibi, marina gibi.
Marina, istediğin yerde kayıkla gezebilirsin. Sandala binebilirsin.
Evet, şöyle bir tavsiye verebiliriz. Kendini yorgun olmaya biraz hazırlan, sporunu yap. Çünkü gez gez bitiremeyeceksiniz Kayseri'yi.
Oo evet. Aynen öyle.
Efendime söyleyeyim, şu kafeden, aman Leman Kültür'den şuraya gittim.
Kim bu ya?
Efendim Leman Kültür'müş, Harman Pub'lar, City Pub'lar falan filan.
Tabii.
Bir kere İç Anadolu'nun en iyi barı var Kayseri'de.
Kesinlikle.
Harman Pub.
Harman Pub şu ve sana da şu haberi vereyim. Çoğu kişi bilmez bunu. Harman Pub artık Harmangal oldu.
Harmangal olmuş. Çünkü ben en son ne zaman gittim?
Yani Charmander'ın Charizard oluşu gibi Harman Harmangal oldu.
Bence çok doğru bir yerinde bir uygulama bence.
Şahane de bir e, ortam var içeride.
Evet.
Köz kokusu, o mangalın cızbız sesleri.
Çok çok inanılmaz güzel yani. Kayseri'nin bir de çok güzel bir yanı insanları tabii ki. Orada çok sıcak karşılanacaksınız falan filan.
Aa, evet. Burada herkes birbirine sanki çok yakın arkadaşı gibi. Herkes birbiriyle samimiyet içerisinde, bir sohbet içerisinde.
Evet.
Yoldan geçerken merhaba nasılsınız bayım diye cevap e, verebilirler hemen.
Tabii ki, tabii ki canım, tabii ki. Öyle, öyle.
Burası böyle.
Tabii ki şöyle de bir şey var tabii ki. Burada sosyal hayat bakımından inanılmaz şeyler var. Her yer A V M.
Oo evet. Yani şunu da söylemek istiyorum. Türkiye Avrupa Birliği'ne girmedi ama yani hazır olun. Kayseri, sadece Kayseri Avrupa Birliği'ne üye olan tek e, Türkiye şehridir.
Tabii ki Türkiye dünya standartlarında şimdi açılacak biliyorsun, e, yeni A V M'miz.
bir milyon, bir milyon iki yüz elli bin metrekare.
Kums Mall. Evet, Kums Mall'umuz var. Kayseri Park, Kayseri Forum, Meysu, B Y Z, İldem Park, Kayseriya gibi.
Forum Kayseri, evet, B Y Z. Daha ne olsun ya?
Buraları üç günde gezeceğinizi düşünemiyorum. Zaten foruma giren bir insan üç günde zor çıkıyor.
Aynen öyle.
Kesinlikle. Oradaki Starbucks, oradaki L C Waikiki gibi mağazalar içine çekiyor.
Evet.
Orası anlatılmaz yani. Tabii ki bizim favorimiz gittiğiniz zaman Pratiker.
Aa, pratiker. Pratikere bir girin, çıkmak yok.
Bir daha oradan çıkmazsınız.
O lavabolar, efendime söyleyeyim o dolaplar.
Ayrı böyle bir Bir de şu,
Beni oraya çeken bir şey var be Mustafa.
beni de be, bir de böyle Kayseri'de her yerde böyle medeni hali evli olmadan kalabileceğiniz otel gibi apartlar.
Ya evet.
Çok gelişmiş bir şehir yani. Orada
Müthiş muhasır medeniyet seviyesi Kayseri'de.
kesinlikle Talas ilçesine gittiğiniz zaman adım attığınız yer apart.
Apart her yer ve o kadar canlı ki adım atamıyorsunuz yani.
Evet. Evet, orası Talas bizim e, İstanbul'un Taksim'i gibi diyebilir miyiz?
Diye kesinlikle diyebiliriz.
Bence de diyebiliriz. Biraz bu şeylerden alınmış olabilir. Times Meydanı gibi.
Times Meydanı'na çok benzetiliyor, ilginçtir.
Bence de.
Bu arada şu bilgiyi de vermek istiyorum. Spider-Man gerçek olsaydı aynı Manhattan sokaklarında olan gökdelenlerin arasında o ağ atayım şuraya uçayım hareketlerini burada çok rahat yapabilirdi.
Evet, çünkü beş katlı on katlı binalar yok. Burada her, her yer on yedi, yirmi, yirmi beş gibi.
En az yirmi.
En az yirmi gibi.
on yedi olanı artık kabul etmiyorlar gökdelen.
Evet olarak geçiyor. Bir nevi böyle bir modernleşmeyi gökdelenle simgeleyen bir şehrimiz gibi.
Tabii. Kesinlikle istikbal göklerdedir.
Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum. Evet, sorularımız bu kadardı Boğaç.
Bugün, bugün kızların sorularına yanıt olmaya çalıştık.
Evet, bizim gündelik hayatımızda kızlar soruyor. Önemli bir yer ayırıyor açıkçası son zamanlarda.
Evet, ben Instagram'ı sildim. Kızlar soruyor nokta com ya.
İçine çekiyor be.
Vallahi alıyor götürüyor beni başka diyarlara.
Beni de. Be-
İnsanların ne daha farklı sorunları varmış, bunları gördüm.
Kesinlikle. Teşekkür ederiz arkadaşlar izlediğiniz için.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın.
Bildirimleri açın.
Evet. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.